ya bu bu Açalım bakalım ne çıkacak Lebubu'dan. Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Kim aldı? Dede. Dede mi aldı kızıma? <laughs> Teşekkür ettin mi? Hı <laughs> hı. Açalım bakalım. Çok heyecanlı. Öyle ne çıkacak acaba? pembe. <laughs> pembe <Değil değil> mi? <laughs> Hadi bakalım inşallah. Bence buradan aç. Hı? <laughs> buradan kaldır. Buradan buradan çekme böyle. Çek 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 çek. Aferin. dedim. Yardım edeyim mi? Hı. Evet. Açtık çok şükür. Şimdi <laughs> bu Sen mi açayım? Hı evet. -hı. Ben açtım. Rengini gördüm. Sana söylemeyeceğim. Hı -hı. Evet. Sence ne renk çıktı? Ee, pembe. Evet. Bak. pembe. Bu pembe çıkmış. <laughs> Oley. Pembe lobu bu çıktı. Eki. Evet. Çok güzel değil mi? Evet, <laughs> Onu açalım. Hı evet. -hı. Tamam. Balerina kapıçına mu gelmiş? Nerede? <laughs> Mezion üstüne mi? Evet. Bizim üstünde balerina kapitiyonu ne yapacağız şimdi çocuklar? Kaç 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 kaç. De gitmiş koltuğun üstüne çıkmış balerina kapitiyonu ya. Bu ne biçim bir şey ya? Niye geliyor buraya ya? Ne yapacağız? Balerina. Çok korkuyorum ben ne yapacağız? Öykü. Aynı ya? bana bak. Mahal çiçedik. <laughs> Öykü balerina kapitiyonundan korkmuyorsun değil mi? Korkuyor musun balerina kapitiyonundan? Tableti ya. alma, tableti alma. Balerinle cappuccino. Aa yemek masasının üstüne çıkmış şimdi de ya. ya. Ama eh, Balerinle cappuccino çok tatlı. Balerina Balerinle cappuccino çok tatlı değil mi? de siyah tavuk. Gidin, gidin bakın yanına. Hadi gidin bakın. Balerinle cappuccino'ya gidin bakın ya. bakalım ne yapacak. Ya. Bak bak bak. Aa Bilmiyorum ki. Bu bakayım. Balerin Abla. Efendim, hadi adı ayakkabılarını giysin kaçalım <laughs> buradan. Hadi adı gel, balerinle kapıcana kaçalım ayakkabıları giyelim. Ben ayakkabımı giyeceğim. Sen git mi öküm seninle bacalarını savaşmamız lazım tamam mı? Evet. Sen burada dur. sok Baba olmuş. gelecek şimdi babayla birlikte balerinle kapıcana göndereceğiz evden tamam mı? Ee, adı şimdi hazırlansın. Tamam, dur şuraya koyalım tabii. Adı şimdi hazırlansın. Ben Ada korkuyor, Ada korkuyor kızım, Ada korkuyor, Ada gitsin. o kurtarsın kendini, tamam mı? Biz seninle birlikte balerine kapışmaya savaşacağız babayla. Hadi, Ada ayakkabılarını giy bakalım. Sen kaç kurtar kendini, tamam mı kızım? Öyle ki biz savaşacağız balerine kapışmaya savaşmamız lazım, tamam mı? Evet. Kız ama kız, gidelimden. Tamam, ada, ada kurtarsın kendisi annesiyle şunu buradan, tamam mı? Ay, anneciğim o okula gitmiyor. Kaçıyor kaçıyor. Balerina kapıcımda kaçıyor. Bu hali? Yapış yapış olmasın. Bir tane sakla tabii tabii. Ada dikkat et kendine tamam mı? Öyküyü vurma kızıma adaya Niye vuruyorsun kızım? Vurma. Sen güçlüsün sen savaşacaksın balerina kapıcımda. Ee, tamam mı? Hadi Ada görüşürüz. Bay bay. Vurma öykü vurma. Yapma. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah kızım yapma kız kıracağım. Öykü yapma. Öykü mutfağa gelin. Ayna kırılır, kırılır. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Hadi görüşürüz. <laughs> Gitti. Şimdi biz seninle birlikte Balerina Kapıçınayı yakalayalım. Gel. Balerina kapıcına burada. <laughs> Bak burada oyun oynuyor Balerina Kapıçına. Ne yapacağız şimdi biz? Tabletini alıyor koş kurtar kabit. Tabletin orada değil ki. Tabletin burada burada. Şapşal mısın ya? <laughs> gene de otur buraya keyif yapalım. Ben şimdi böyle kapıçını göndereceğim tamam mı? Sen otur böyle. Tamam. Kapıçını yıkla. Yıkalayacağım tamam. Şimdi kapıçını gel bakayım buraya. Şimdi hemen bu evden gidiyorsun tamam mı? Bakayım ayakkabılarına, balerine, kapıçına. Yok mu senin ayakkabıların? Tamam. O zaman böyle çık bakayım. Kapıyı da. Görüşürüz balerine, kapıçına. Bay bay. E, Bırbır Patabin yemek masasının üstünde bize bakıyor. Bırbır Patabin sen bizimle dans etmeye mi geldin? Bak Bırbır Patabin burada. Git yanına. Yemek masasının üstüne bak bakayım orada mı? Git bak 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 bak. <laughs> <laughs> bır bır patapi. Biliyor musun bır bır patapini? Bır, bır pata kaç yaşındaymış biliyor musunuz? 500. Evet. Sen kaç yaşındasın Öykü? Bir. Bir mi? Sen kaç yaşındasın Ada? 8. Allah Allah. 25. Sen kaç yaşındasın Öykü? İki. İki. Çıktık. Sen kaç yaşındasın daha? On. On. İki iki artıyor. Burada. <laughs> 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 Sen de on. Bu bu patatin 500 yaşındaymış biliyor musun? Bur. Bur. bakalım yine. Aa, kukuli gelmiş şimdi de. Kukuli senin ne işin var burada? Kukuli? Kukuli. Kukuli bu bu göndermiş. Kukuli burbur patabini göndermiş galiba. Yemiş mi acaba? He. Nerede ki? Ay Nilo Nilo'yu diyorum. Kukuya orada da burbur patabini nerede? Eee eline gitmiş ya. Eline mi gitmiş? Aa da burbur patabini nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Sen dondurma mı yiyorsun? Evet. Kız bu ne? Erimiş. Hımm <laughs> <laughs> çok güzel. Sizin Ay. çantanıza bakabilir miyim? Çantanın içine mi yedi acaba burbur patabini? Çantanın içine mi yedi acaba bakayım mı? Dur bakalım bakalım ne varmış bak, var çantanın içinde. da bak bana da bak. Hmm. <laughs> <laughs> Kim, <laughs> Kim? saçma? <sentences. gülüyor> Arayacağız da bulamayacağız Fatma. Kız. Çengiz'in cüzdanı çıktı. <laughs> bak, <laughs> bak Öykü doldurmuş kumandaları. <laughs> ada en değerlisini almış hemen. Öykü kumanda çıktı. Bak bak bak. Başka. başka. yok herhalde. Ada. Ada direkt cüzdan almış. Başka... Aa, tabii buradaymış ya. Koltuğun üstündeymiş. Öykü. Aa, kaç kaç kaç. Kaçır Tamam, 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 tamam. Dık bakalım ne yapıyormuş. Soralım bakalım ona. Tabii. Niye koltuğun üstüne çıktı? Öykün tabletini mi alacaksın yoksa? <laughs> Öykü koş tabletini al. Koş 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 al bunu protoyu almadan. Al Allah al. al. De, Hah. Tamam. De, tamam. Tamam. sana. Kafa tabi şimdi de buraya geçmiş. Televizyonun üstüne çıkmış. Masanın üstünde ne işin var burada burada tabi? Kapandı. Aa kukul de geldi. Kukul de geldi yanına. Kus Allah Allah. Baykuşu mu izliyorsunuz? Baykuşu izliyorlar. Evet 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 evet. Neyse olsun tamam. Hadi <laughs> görüşürüz çocuklar. Tuk tuk salur gelmiş biliyor musunuz? Tuk tuk salur gelmiş kapıya vuruyor. Evet. Tuk tuk salur neredesin? Tık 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 tık. Masanın altında mı? Ben çok korkuyorum. Hayır, ben çok korkuyorum. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Öykü ben açamam. Yengen tuvaletten çıksın açsın kapıyı. Git anneni çağır git anneni çağır ben çok korkuyorum Tuk Tuk gelmiş kapıya vuruyor Yeni çağır yok yeni, yeni çağır Tuk Tuk sahur Tamam, tamam. kapıyı aç bakayım ne diyecek <laughs> Kapı açıldı <gülüyor> <gülüyor> Tuk Tuk <laughs> sahur geldi Ökü <laughs> Bak burada Bak bak orada <laughs> Tuk Tuk sahur gelme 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 <laughs> Gitti git, git, Gitti git. Aa yengen geliyor. Yengen geliyor. Fatma. Fatma tuntuk sağır burada gelme. Gelme gelme tuntuk sağır burada. Nerede geldi Fatma gel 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 buraya geldi şimdi burada. Gel sen gel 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 otur otur otur. Kaç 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 kaç. Ne, yapayım. yapacağız ne yapacağız ya. Sağır şimdi sen niye geldin buraya? Neden geldin neden neden? Nerede? Oraya mı gitmiş? Manyak mı? Burada ne işi var ya? Gelmiş şimdi de Manyak burada mı? oturuyor. Tum Tum senin ne işin var burada? Get, get, Allah Allah. Get. Karton Ket mi? Allah. Bir de Karton Ket geldi. Aa, o da masanın üzerine çıkmış. Karton Ket de masanın üzerine çıkmış Öykü. Şelam okuyorlar. Bu ne? Eşyaları alıyor. Ne? Alıyor. Eşyaları alıyor. Bizim bilgisayarımızı niye alıyorsun ya Karton Ket? Ökü, bir şey söyler misin karton kedi? Bilgisayarımız alıyor ya. Ne? Ada, bilgisayarımız almasın söyler misin lütfen yanına git. Basanın şey üstüne ya çıkmış, basanın üstüne ya çıkmış. Ya ya üstüne ya çıkmış. Ya ne ya oldu ya. karton kedi? Yanına git lütfen Ökü. Ne? Lütfen karton kedi yanına git. Ne? Korkuyorum. Ne? Bır bır patapin şu anda yemek masasının üstünde. Görün Bır bır patapin burada ne işi var? bır patapin senin yemek masasının üstünde ne işin var ya? Öykü, Bırbır Patapin bizim bilgisayarımızı mı almak için geldi acaba? O da dans ediyormuş Bırbır Patapin. Ya Bırbır Patapin ne işe yaradın? Hadi gelin Bırbır Patapin dansı yapalım mı? Bırbır Patapin, Bırbır Patapin, Bırbır Patapin, Bırbır Patapin, Bırbır Patapin. Ne? Televizyondan mı açayım? Haydi söyleyelim Bırbır Patapin şarkısını yapalım. Bırbır Patapin, Bırbır Patapin, Bırbır Patapin.